Neredeyiz? İstanbul Eminönü'ndeyiz arkadaşlar. Şu anda burası Mahmut Paşa yokuşu. Şöyle. Artık kime sorsanız gösterirler. Ben e, lokasyon olarak, konum olarak ekledim şu anda Kürkçü Han'ı. Şimdi şurası Kürkçü Han arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi içeri gireceğiz. Şimdi içeriye girince alt katta, e, alt kata bakalım önce bir. Çünkü üst katta e, işte makrame iplikleri, penye iplikler, ondan sonra bu işte kasnaklar falan filan o tarz bir sürü şey var. Ama önce bir isterseniz aşağıyı bir gezelim. Sorularınızı yazabilirsiniz. Zaten her gittiğim yeri ikinci kez gezeceğim sizin sorularınıza göre. Şöyle bu katta genelde havlucular var. Bu eskiden yaptığımız kadife kutulardan da var. Bu şekilde hazır alabilirsiniz. Merhaba. Yeni başladım ama zaten kaydedeceğim. Mesela bakın direkt başladı. Penye ipçiler, malzemeciler. Şimdi biz aslında bu merdivenlerden yukarı gideceğiz. Şöyle sağda ve solda merdivenler var. Hanın tamamının üst katını böyle tam O olarak dolaşıyor. Ee, ama biz şimdi bir alt kata bir bakacağız. Evet, Sibel ve Mehtap Kürkçühan demişlerdi. İlk onları gördüm ve yola çıktım. Ee, ondan sonra diğer mesajlara baktım ama çoğunun da zaten e, malzemesi hemen hemen burada var. Çok acayip bir şey gördüm hemen şurada. Bu nedir?
Bunlar sosis ipliği.
Sosis ip. Battaniye falan mı örülüyor?
Kazak, yelek yapıyorlar.
Kazak, yelek, hırka, battaniye. Şöyle arkadaşlar üst katta demiştim ama burada da varmış. Şöyle penye ipler var. Bunların her yerde hemen hemen gramajı aynı. Ne kadar bu?
altı yüz gram sekiz lira.
sekiz lira, altı yüz gram. Ne kadara sormuş, sormuştuk aşağıda on liraydı galiba. Şimdi yorumları arada bir şöyle bakacağım. Evet. Yüzük halkası tip kutucumuzda iç, içine çekerleme koyduğun tüplerin güncel fiyatını, tamam onlara bakacağım. Kutucumuzdakileri kutucumuza gidince. Düş kapanı kasnakları, o ipler çok güzel ama pahalı sanırım. Aa, sormadık hakikaten. İyi oldu söylediğiniz. Bu ipler ne kadar?
O ipler bizde otuz beş lira.
otuz beş lira. Bundan mesela bir kazak çıkmaz herhalde ya da bir battaniye çıkıyor mu bir tanesinden?
Tahmin olarak biz de bilemiyoruz.
Ha, okey.
Orada yirmi dokuz otuz metre o civarlarda.
otuz metre kadar var. Şöyle ipler var. Bunlar ne ipi? dört liraymış.
Amigurumi diyorlar.
Amigurumi ipleriymiş. Çok güzel arkadaşlar.
Bebek örmek, oyuncak bebek örmek.
Renge bakar mısınız?
Kaç gram peki bunda?
elli gram olur.
elli grammış. Şimdi ben bunların fiyatlarını çok iyi bilmiyorum. Siz daha iyi bilirsiniz. Ha, bu ipler.
Bunlar rafya.
Bunlar rafya ip deniyor bunlara. Bu kaç gram acaba?
elli gram.
Ne kadar fiyatı?
on lira.
Ha, on lira. Arkadaşlar aşağılarda bakıp bunların fiyatlarını karşılaştıracağım ama burası kadar ucuz zor.
Diva marka var mesela. O yüz gram otuz beş lira.
Hmm, bunun yüz gramı otuz beş lira.
O değil. Şu
Nerede?
şu Diva marka rafya ip. Bunlar rafya ip diye geçiyor.
Ha, bu. Niye peki aradaki
Onun bir de hepsi aynı amaca kullanılabiliyor. Bunlar otuz beş lira, iki yüz elli gram.
bunlar da iki yüz elli gram otuz beş lira. Onlar elli gram,
Şu yüz gram otuz beş lira.
yüz gram otuz beş bu.
elli gramlıklar on lira şunlar.
Hmm, anladım. Penye ipler çok güzel arkadaşlar. Ben çarşaf keserek yapmıştım ama bunları görünce gerçekten dedim ki ay ne gerek var.
Mesela şu iplerimiz var.
Çok güzel diye düşündüm.
Bunlar Katanyadır. Bunlar da işte yazlık bikini, tişört falan yapılıyor. Her şey yapılıyor bunlar da. on üç lira. Yani dükkandaki en kaliteli iptir.
on üç lira. En kaliteli ipler bunlardır diyor. Katanya'ymış markası.
Yani elli gramı on üç lira.
Bilenler mutlaka biliyordur. elli gramı on üç liraymış arkadaşlar. Şimdi sormak istediğiniz bir şey varsa yazın ki ben e, çıktığım zaman şey yapmayayım. Hani başka yere gideceğim ya, şu var şurada filan diye. Ben niye göremiyorum şu anda yaz, yazdıklarınızı? O ipler çok güzel ama pahalı. Selam selam arkadaşlar. Şimdi, şimdi burada havlucular var. Genelde bu orta blokta havlucular falan var. Şurada kına malzemeleri var arkadaşlar. Böyle bir meydanı var Kürkçühan'ın. Bu saatte geldiğim için aslında şanslıyım. Bayağı bir e, kalabalık oluyor normalde. Şöyle görüyorsunuz kına malzemeleri var. Penye ipleri sordum mu hayatım? Penye ipler sekiz lira dedi. Havlu dünyası var şurada. Üst kata çıkıyorsunuz. Halat ip fiyatları tamam, onları da soracağım. Şu alt katı bir şöyle bir dolaşayım. Asıl dediğim gibi üst katta genelde o ipler filan. Fiyat karşılaştıralım diye bir aşağıya da sordum. Çünkü gerçekten bazen karşı dükkandan karşı dükkana o kadar fiyat fark ediyor ki insan şaşırıp kalıyor. Ha, bir de burası var. Buradan bir ara işte böyle masa örtüsü falan alıyorduk. Çok uygun burası. Mesela masa üzerine hani böyle şeffaf falan alıyorsunuz ya şöyle. Bunlar da en uygun burası gibi gelmişti bana, almıştım. Şimdi şu çıkışa bakıyoruz. Bu çıkıştan gittiğiniz zaman burada yine havlucular, işte ipçiler falan var. Ee, onun dışında bu çıkış direkt e, Sultanhamam'a çıkıyor. Bu İngiliz Home'un falan olduğu tarafa. E, aynı zamanda tuvaletler falan da o tarafta. Şurada bir tuhafiye vardı. İzin verirlerse girebiliriz.
Şurası Şad İplikçi on sekiz numara. Burası içeri doğru baya baya büyüyor. Ee, kasnaklar, işte bütün malzemeler, tuhafiye malzemeleri, ipler. Normal bir tuhafiyenin çok büyüğü diyebiliriz. Pardon. Affedersiniz. Girebilir miyim? Yok, tamam, girmeyin diyorlar. Buraya girmiyoruz arkadaşlar. Aslında tam olarak kendileri de bilmiyorlar niye girmeyin dediklerini. Bazı yerler böyle oluyor. Garip, garip oluyor yani. Tuhaf. Mesela fiyat vermek istemeyebilirsin. Fiyat vermezsin ama sen tuhafiyesin yani. Tasarım ürünün olsa hani görmesinler diye düşünsen tam anlayacağım. Onu çok anlayamıyorum. Burada yine banyo ha- havluları, havlular, işte yer paspasları falan var. Halat ip supla yapımı için ip fiyatları. Burada halat ip var mı bilmiyorum öyle çok fazla. Şöyle şeyler var. Bun- Bunlar ne için kullanılıyor? Ha, suplaymış tabak altlarına. Süslü pembik gelinlerimiz için efendim. Yeni gelin şeysileriymiş bunlar. Perdeci. İşte onu çok algılayamıyorlar. Maliyeden falan geliyorum san- sanıyor olabilirler. <laughs> Bilmiyorum onu. Ama ilginç tabii. Burada böyle bir Tiamo Home diye bir yer var. Arkadan da, arkada da bir tane var. Buradan da birkaç kere birkaç bir şey almıştım. Bunlar yine yeni gelin suplaları. Bunlar makineye atılabiliyor mu?
Yani atılabilir ama atılmaması daha sağlıklı.
Nasıl yıkayacağız peki?
Suya basıp çıkarıp çok hızlı kirlenen şey ürünler de.
Ha, suya basıp çıkar diyorsun. Ha, hızlı kirlenen ürünler değil çünkü yeni gelin şeysileri işte süs.
Runner'lar da aynı
Şöyle runner'ları da var.
deri olarak var. O baktığın ürünler de o kordela materyali.
Şunlar mı deriler?
Evet. yüz yirmi santim, dört santim.
Güzelmiş. Seccadeler var. İşte böyle havlular var. Dediğim gibi burada hep bu tarz, e, şeyler var. <laughs> Tamam ya, şimdi hemen dedikoduya girmeyelim. Ee, Sepetçi Baba. Bu başka yerlerde de var Sepetçi Baba. Ee, bir e, Eminönü'nde var. Bizim Tahtakale'de var, e, şeyde. Hemen Balkapan'ın arkasında. Burada da yeri varmış. Ben bunu hiç görmemiştim ya da belki dikkatimi çekmemiştir. Kürkçühan hemen Mahmutpaşa yokuşunda. Çok çok kolay bir yerde. Hemen kime sorsanız gösterirler. Ya şu bambulara bakar mısınız? Çok istiyordum bunları. Kolay gelsin.
Şöyle set. Bu böyle iki katlı.
Kat yedi parça.
Yedi parça yüz elli lira mı?
Nakit fiyat.
Hmm, iyi değil mi kızlar? Ben çok anlamam ama ay şunu da çok beğendim ya. Abime böyle bir set mi alsam acaba? Alsam şimdi elimde k- şeyle kamerayla nasıl taşıyayım ya? Vallahi aslında almak isterdim yani.
Geç geldiğinde yüzde yirmi beş indirim var.
Öyle mi diyorsun? Tüh, abimi getirseydim keşke. Ee, şunlar abim çok indirimle ilgilenmez ama şunlar ne kadar? Şu set.
yüz elli yüz otuz beş.
Ha, güzel. O da sekizliymiş. Bayağı güzel vakumlu kapakları var. Tabii şu an buraya girip gezmek istiyorum ama biliyorum siz istemiyorsunuz. O yüzden <laughs> içimde acılarla gidiyorum arkadaşlar. Çetiklik, patiklik ip altı buçuk lira yazıyor. Şöyle göstereyim. Ee, sabunluk liflik altı lira diyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tığlık orlon sakal ipi sekiz buçuk diyor. Şöyle göstereyim. Ondan sonra bakın şurada. Aa, bakın o ipten mi yapılmış bu acaba? Bakın şöyle bir şey gördüm burada. Ne acaba? Hmm. Şöyle bir şey. Battaniye galiba. Bakın böyle örmüşler. Keçe bu galiba. Yün. Kim bakıyor ablacığım? İçeri bakacaksın. Mesela şu yumaklar beş liraymış. Şöyle kadife yumaklar da. Bunlar aslında bana uygun gibi geldi. Çok anlamıyorum ama bayağı güzeller. Şu araya bir gireceğim. Fırsat köşesi diyor. Bakın paketler on lira. Beşli şurada. Bir paket ip on lira. Bu yumaklar da iki buçuk liraymış. Supla için ip fiyatı. Nasıl bir ip acaba? Evet, bu yumakların hepsi iki buçuk liraymış. Fırsat köşesi diyor. Şurada da yine demek ki iki buçuğa geliyor. Beşli ikiye geliyor. Beşli olduğuna göre paket. Şöyle. Hadi onu da gösterelim. Düşmeyeyim de buralarda. Bakın şöyle beşli paket on liraymış. Beş tanesi. Supla için dediğiniz kordon mu arkadaşlar? Hani jüt kordon falan oluyor. Dev yumaklar yirmi beş liraymış arkadaşlar. Hakikaten de dev yani. Kaç grammış bakalım. Yarım kiloymuş. Jüt ipler supla için. Supla için jüt ip var mı acaba? Supla için jüt ip. Yok arkadaşlar, burada olmaz ki o. Evet, Pierre Cardin varmış. Şurada Atlas Hobi iplik varmış. Onlara soralım. Bakalım jüt ipleri var mıymış?
Merhaba.
Bilmek.
Supla için jüt ipiniz var mı acaba? Aa, gökkuşağı yapmışlar. Supla için jüt ipiniz var mı? Girebilir miyim? Ha, onunla jüt ipli.
Şununla sarıyorsunuz işte onu.
Evet arkadaşlar, bakın ben size diyorum.
Bu halat arasındaki çimleri de şundan alıyorsunuz.
Şu bana gösterdiği bu. Ne kadar bu?
O çimli ip yok ama şu anda. O beş lira, renklileri altı lira.
beş lira, renkleri altı lira. Evet arkadaşlar, şimdi bu değil herhalde supla için. Supla için bu değil ama bu çok ince.
Jut ip diyorsun ya. Jut ip dersen o.
Ha.
Bir de jut halat demen lazım.
Tamam, jüt halat olsun.
Jut halat dersek de şunu deriz. Bu da iki yüz elli gram, şöyle on altı liradır fiyatı.
Şu on altı lira.
Evet.
Kaç gram bu?
O iki yüz elli gram.
iki yüz elli grammış, on altı lira. Çok da düzgün bir şeye benziyor. Arkadaşlar kasnakların fiyatları yazmıyor ama ben yukarı... Aa, yazıyor vallahi. Şu büyük boylar on yedi buçukmuş.
Pardon.
İçinde yazıyor. Mesela şu boy.
Siz de yapabilirsiniz. Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk ya. Allah Allah.
Takip ediyorum.
Bugün üçüncü oldu yolda tanıyan beni. Sesimden herhalde, değil mi?
Evet.
Evet.
Yukarıda, yukarıdaki mağazamıza da gelmişsiniz.
Ha, okey arkadaşlar, benim malum çok fazla yüzümü göstermediğim için sesimi tanıyanlar bana ilginç geliyor ama çok seviniyorum. Yolda görünce beni sesimden tanıyın, tamam mı? Ben o zaman çok seviniyorum. Şimdi şöyle kasnaklar var. Buranın yukarıda da yeri varmış.
Diğer mağazalarımıza da bekleriz.
Tamam, geliyorum, canlı yayın da şimdi. Evet, şöyle şeyli vidalı kasnak on beş liraymış.
Bunun boyu iyiymiş.
Tabii. Şunlar ne ya? Ay inanmıyorum. Dev şişler. Bence de onlar değil supla için. Punch kiti var mı? Var. Yukarıda çok görmüştüm.
Onu o, o, otuz iki gram olmak lazım.
Mutlaka burada da vardır.
otuz iki beden.
Oo. Oo. Burada iğneler iğneler. Punch şu, şu değil mi punch? Şu da punch galiba.
Evet evet doğru.
Punch setiniz var mı? Öyle soruyorlar.
Punch setimiz var. Nasıl var? Punch iğnesi var. Kasnağı var, ipi var.
Kasnak, iğne, ip. Gösterebilir miyim bir tane varsa?
Gösterdiğiniz doğruydu.
Şu mu?
Hayır, biraz önce kendiniz doğru buldunuz.
Şu.
Evet.
Ha, ip dediniz.
Hayır. Bu.
Bu.
Kasnak kapıdakiler.
Hmm.
Boyutları var.
Ha, onları görmüştüm. Şu ne kadar?
otuz lira.
Bu.
O otuz üç buçuk olması lazım.
İkisinin farkı nedir? Birinde daha çok malzeme var gibi sanki.
Hayır, bak bu başlangıç setidir. Üç çeşit iğne vardır. Bunların iğnelerin inceliğine, uzunluğuna göre değişir.
Ha. O
Bu ince takım üç halinde ince boy var. Bunda da en büyük boy. Tek olarak.
ha, ne yaptığını bilenler için tek.
Tabii.
Ya bir de şu makasın fiyatını soracaktım. Her yerde bunu sor. otuz lira. Bunu sormuştuk. Hatırlıyorsanız Eminönü'nde canlı yayında otuz beş liraydı. Ee, girişte Mami Pelustri göster lütfen. Onu ne bileyim. Punch kiti var mı? Var. Yok, onlar değil. Ee, Mami Pelus, Pelustri nedir ya? Yanlış mı yazdı acaba?
Belki bir ip markasıdır.
Tulip tığlar ne kadarmış?
yirmi lira.
yirmi liraymış arkadaşlar. Ay çok acayip ya. Ben bunları biliyor musunuz? Hep böyle YouTube'da falan görüyorum, yabancılarda falan. Böyle şeylerin varlığı bile eğlenceli. Girişteki mavi ipleri. Ha okey. Pardon. Şunlar mı? Mavi ipler. He. Ayda yünlerine peki bakacağım. Girişteki mavi ipler dediğiniz, bakıyorum. Biraz açabilir misin girişteki mavi ipler dediğin nedir?
Bak bu ötekinden. Düz olandan aklında olsun. Alttan da.
Alice Koton. Ha, yan komşuda varmış Alice Koton ip. Ee, ondan sonra bir de Ayda yünleri. Ayda yünleri nedir?
Nasıl?
Ayda yünleri.
Şimdi biz bu bulunduğunuz mağaza Hobi Trend.
Hı hı.
Instagram sayfası da vardı. Arkadaşlar oradan da bulacaklar.
Orada her şey süpersin. Bir kart varsa.
Oradan e, kart da vereyim. Normalde biz sadece burada Lanaso satarız. Bu mağaza Lanaso'dur.
Hı hı.
Ayda da iki dükkan yandadır.
Ha, Ayda da onlar. Tamam. Şurada arkadaşlar hemen Instagram adreslerini gör-, gösteriyorum. Oradan hem fiyatlara bakabiliyormuşsunuz hem de ürünlere bakabiliyormuşsunuz.
Konuşma şansım yok ki.
Şöyle.
Şarjı budur.
Hobi nokta trend arkadaşlar.
Müşteri ya. Bir ton müşteri var. Bak bunların hepsi müşteri. Ben ayırıyorum.
Evet, kızın başı da kalabalık, şimdi bir şey de diyemiyorum. Sağda Nobel. Nobel diye bir şey varmış, mavi ipler. Allah Allah, ben neden göremedim ki? Çok üzgünüm şu anda. Penye ipler ne kadar? sekiz lira arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen hemen her yerde aynı. Şimdi bunların yukarıda dükkanları var. Orası daha sakin, üst katta. Ee, oraya gidelim. Çünkü burası kalabalıklaşmaya başladı. Demek ki daha erken gelmem gerekiyormuş. Bir de burası var. Diana Yün, Kartopu, Apple. Şimdi ne yapalım? Yukarı çıkalım mı ya? Sağda. Nobel olarak sağda onlar. Tamam, hadi gideyim bir sorayım. Ama yukarıda da mağazaları varmış. Yukarıda ha, görmüşsün, tamam. Beni niye oynatıyorsunuz ya? <laughs> Yukarıda aynı yer var. Detaylı sorarız. <gasps> on sekiz dakika olmuş. Şimdi şöyle çıkıyorum. Hep sağdan çıkarım. Bugün bu taraftan çıkıyorum. Afiyet olsun efendim. Kolay gelsin. Burası kesici arkadaşlar. Hemen şöyle merdiven altında. Güzeldir. Daha önce çok kese almışlığım vardır efendim. Şimdi burada bir şöyle hemen merdivenden çıkan çıkar çıkmaz Ee, şöyle bir çanta aksesuar dünyası var. Ee, bakıyorum. Serap Can Öztürk. Neresi senin orası? Söyle geleyim hayatım. Şimdi polyester makrome ipleri on iki buçuk lira. Ay ne güzel, ne kadar güzel. Hemen direkt yazıyor. Polyester dediği şu mu? Aha, bir şeyler döküldü. Boncuk. Bir boncuk poşeti açıldı ve döküldü. Gireyim mi? Evet, şimdi buraya giriyoruz.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Haydi sorun. Şöyle, bunlar herhalde çanta falan için değil mi bu kemerler?
Aynen.
Arkadaşlar siz sormadığınız için ben fiyat sormuyorum. Sormak istediğiniz şeyler varsa siz sorarsanız ben de soracağım. Evet arkadaşlar, <laughs> yayın gitti. Burası M and M aksesuar dünyası. Şimdi ben şu anda bir internetimle ilgili bir sorun yaşıyorum galiba. Ona bir bakayım. Siz orada izleyebilirsiniz de nasıl bakacağım? Arkadaşlar şöyle yapalım mı? Bir yayın problemim var. Bu canlı yayını kapatalım.
Ne kadar?
Ee, ondan sonra hemen tekrar açayım. Çünkü internetle ilgili bir sıkıntı var. Onu çözmezsem eğer tekrar kapanacak. Tamamdır, öyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Tabii.
Ne diyeceğim?
Bereket versin.
Ee, hemen bir kapatıp açmam lazım.
Bunları hangi iple şey yapıyorduk?
Ne yapmış?
Tığ olarak mesela kaç numara?
Tamamdır.
Hangi ipi kullanacaksan o tığ. Ne ipi kullanacağını ben bilmiyorum.